İdeal Lojistik'in kuruluşu ve sektöre girişimiz 1996 yılında Merzifon'da yeni OSB işte yeni yeni hareketlenmeye başladığında ilk iş hayatıma Timay Çıt Çıt fabrikasında başladım. 2001 yılına kadar burada çalıştım. 2001'den sonra Silverline grubuna dahil oldum. Timay da Silverline grubunda ama Silverline'a geçtim. 2004 yılında başladı ticari faaliyetlere başlamam. Bir tane servis otobüsü aldım. İlk Merzifon'da servis otobüsü işini ben yaptım OSB'de. O zaman yaklaşık 2500 kişiydi OSB. İşte bir tane aldık. Sonra zaman içerisinde çoğalttık. Sonra APS Giyim diye bir tekstil firması geldi. Kutlu Beyler, Osman Beylerin firması. 1000 kişi çalıştırdıkları için oraya çok araba ihtiyacı vardı. Yanıma bir tane ortak alarak bu işleri devam etmeye başladım. İlk Cantur olarak ticari faaliyetlere başladım. 2008 yılına kadar Cantur'la devam ettik. Tek Cantur'la, servisle. 2008 yılında söylediğim gibi APS tekstil firmasıyla serviste çalıştığımız için, birbirimizle iyi anlaştığımız için, bizi çok sevdikleri için onlar zorla askılı tekstil arabası aldırdılar. Kutlu Bey sağ olsun. İnanılmaz zorladı. Bir ay almayacağım diye zorladım. Çünkü bilmediğim bir iş. Param yok dedim, para vereceğim dedi Kutlu Bey. Biz önden verelim, sen kazandıkça öde. Neticesinde bir tane askılı arabayla başladık. Sonra bir araba daha aldık yetişmiyor diye. Yaklaşık şu an 35 arabamız var. Karadeniz'in lojistik anlamında en büyük firmalarından birisiyiz biz. İstanbul'da Anadolu ve Avrupa yakasında olmak kaydıyla iki tane depomuz var. Buradan Karadeniz'i toplarız. İstanbul depolara iner. Öğleden önce herkesin malı Karadeniz'de de İstanbul'da da dağılır. Böyle hızlı bir hizmet veren lojistik sektörü aslında yok. Kargodan daha hızlı, ambardan daha ucuz iş yaparız ve güvenilirdir. Yaptığımız her şey sigortalıdır. Araçlarımız, taşıdığımız ürünler. Bizim belki başarımız nakliye işinde insanların bize güvenmesi kaynaklı. 2010 yılında Silverline'ın da kendi araçları vardı, 5 tane. Onlara da teklif verdim. Ama bu arada Silverline'da çalışıyorum kendimde. 5 tane arabalarını alarak anlaştık. 5 arabalarını aldık. Onların da nakliyesini yapmaya başladık. İşte sonra sonuçta bugünlere getirdik. 35 arabamız var yaklaşık. Belki daha fazla da olabilir. Tabii bu arada ilk lojistiği kurduğumuzda bir tane de ortağım vardı. Lojistiği kurduğumuzda o ortağımla biraz çalışınca biraz para kazanmıştık lojistik işinden. Zaman içerisinde işte 2008'den 2012'ye yaklaşık 4 yılda para yaptık, biraz kazandık. Bu parayla da fabrika kurmayı düşündük. O sevenin içerisinde ve üretimi sevdiğim için hep hayalimdi. Ambalaj içinde Silverline fizibilite çalışması yaptı. Kendileri araştırdı. İşte kutu fabrikası kuracaklardı. Sonra onlar vazgeçtiler. Onlar vazgeçince bunun için biz talip olduk. Aynı anda ikimiz de Silverline'da çalışıyoruz. İlhan Bey'e söyledik. İlhan Bey de onayladı olur diye. 2012 yılında kutu işine girdik. Ambalaj işine. 2012-2019'a kadar ambalaj tarafında kutu işinde büyüme yaptık. Yaklaşık o zaman burada Oluklu'yu açmadan önce yaklaşık 650-700 ton bandında kağıt işliyorduk, kutu yapıyorduk. İşte 2023 yılında kendimiz oluklu makinesi aldık. Alman malı bir makine aldık. Yaklaşık bir yıl sürdü fabrikayı ve makinaları yerleştirmemiz. Fabrikayı, yeni bir fabrikayı kurup makinaları yerleştirmemiz bir yıl sürdü. 40 konteynerde getirdik tek makinayı. 40 araçta geldi buraya, Türkiye'ye. Sadece montajı 7 ay sürdü. 13.500 metrekare yer kapattık 11 ayda. 7 ayda bir tane makine kurduk. Yani Almanlar güzel makine yapıyor. Bununla hedefimizi biraz büyüttük. Ne yaptık hedefimizi? İşte 650-700 ton bandından kademeli olarak bir yıl içerisinde 1200 ton, 1300 ton, 1400, 1500, 3 katına çıkardık. Şu anda 2300 ton kağıt işleyebiliyoruz şu anda. Tek vardiya ve mesaili, biraz mesai yapıyoruz. Şu an Oluklu'da ikinci vardiyayı kurduk. Çünkü artık biz bu da yeterli değil bizim için. Yani bizim şimdiki hedefimiz 4000 tonları yapmak. En azından bu yıl 4000 tonu yapamayacağız ama önümüzdeki yıl 3000-3500'ü zorlarız diye düşünüyoruz. Ambalaj sektöründe de çalıştığımız firmalar iç piyasa ve ihracat çalışırız. %35-40 bandında ihracatımız vardır. İhracatı Amerika'ya, Kanada'ya, İsveç'e, İngiltere ağırlıklı, Fransa büyük ağırlıklı. Yaklaşık 15 ülkeye ihracatımız var şu anda. Yeni anlaşmalarımız var. Yeni anlaşmalarımız bu ay sonuçlanacak. Muhtemelen bu ihracatı iki misline çıkarma ihtimalimiz çok yüksek bu sene içerisinde. Çünkü Amerika'da büyük bir müşteri portföyümüz var. Makine ve kalitemiz güzel. Personelimiz bu anlamda çok donanımlı. Satıştan tutun üretimdeki arkadaşlarımızın hepsi çok iyi yetişmiş, donanımlı, tecrübeli, uzun süredir bu işleri yapan arkadaşlarımız var. Hayalimize emin adımlarla gitmek istiyoruz. Hayalimde Türkiye'de bizlerin de Anadolu'dan çıkan firmalarında ilk 500'deki olan firmalar arasına girebilmeyi çok istiyoruz. Bütün ailemiz, ekibimiz, bütün arkadaşlarımız bunun bilincinde. İyi yoldayız diye düşünüyorum. Şunu yapmaya çalıştım aslında. Anadolu'da insanların sıfırdan bir yerlere gelebileceğini, bir şeyleri başarabileceğini göstermek istiyoruz. Çok istiyoruz onu. Çünkü bir yerden sonra parayla ya da ekonomiyle alakalı değil bu işleri. Hayal ve başarmayla alakalı. Biz de bunu başarmak istiyoruz. Yani bunun için başarmamak için hiçbir sebep yok. Evet, zor zamanlar yaşıyoruz. Ülke de zor zamanlar yaşıyor. Sıkıntılı günler geçiriyoruz. Ama elbet atlatacağız. Yani biz ümitliyiz, umutluyuz. Firmamızın ismi gibi ideallerimiz çok. O ideallere gitmek için elimizden gelen bütün mücadeleyi ekibimle beraber vereceğimizi düşünüyoruz. Oğlum yardımcı olmaya başladı. İşte bu sene okulu bitti, master bitti. Endüstri mühendisi oğlum Umutcan Yıldız. O biraz bana yardımcı oluyor. İşte bir tarafta çanta işimiz var. Diğer bir fabrikamızda çanta işi yapıyoruz. Çantada neler yaparız? Decathlon'un dünyada Çin'den sonraki tek tedarikçisi biziz. Kamp sandalyesi yaparız, boks torbası yaparız Decathlon'a ve kendi markamızla da yaparız bunu.
Motzi isimli bir markamız var. Bunun içinde işte iç piyasada şu anda büyük işler yapıyoruz. Çanta tarafındaki üretimimizde Türkiye'nin hatta Orta Doğu'nun en büyük üretim fabrikası. Aylık 200 bin adet çanta yapabilecek kapasitede bir tesisimiz var. Orada da iyi bir yöneticimiz var. Aynı zamanda ortağımızdır da. Orada da hayallerimiz büyük. Orada da ne için yaptık? İşte kadın istihdam yapalım. Daha çok insan evine ekmek götürsün veyahut da işte bunu götürürken bir nebze de olsa bizim de payımız olsun istedik. Aslında çok büyük hayallerimden birisi oydu. 600-700 kişilik bir kadın ekibimiz olsun, onlara istihdam edelim ve onlarla başaralım diye. Ama Türkiye'de şu an tekstilin geldiği durum hepimiz biliyoruz. Yine de biz savaşıyoruz. Yani biz işlerimiz şükür piyasaya göre daha iyi. Büyümeyi biraz durdurduk çanta tarafında. Personel büyümesini durdurduk. Bu zorlu süreç geçtikten sonra tekrar yine orada da büyümelerimiz devam edecek. Fena şeyler yapmadığımızı düşünüyoruz. Asgari ücretli bir mavi yakadan şu an 550 kişiyiz ekibimiz. 550 kişilik bir ekibin şu anda abisiyim. İnsanlar hayallerinin peşinden koşmalılar ve hiçbir şey olmaz, yapamayız diye bir şey yok. Mutlaka bir yolu vardır. Bir şekilde çözeceğizdir. Bir şekilde işlerimizi büyüteceğizdir. Bunun için mücadele etmek, önce kendimiz inanacağız, ekibi inandıracağız ve mücadele edeceğiz. Savaşacağız yani. Daha iyisini yapabilmek adına savaşacağız. Umarım daha iyisini yaparız. Daha iyi şartlarda ekibimizle birlikte daha iyi şartları sunacağız herkese de. İdeal Lojistik olarak ambardan daha uygun, kargodan daha hızlı üreticilere ve insanlara hizmet veririz. İdeal Lojistik olarak. İdeal ambalaj olarak da kutuda çözüm ortağıyız herkesin. Çanta için de en iyi çantayı biz yaparız. Çantada da böyle bir iddialıyız.